Başsağlığılarım kefenim edikti ölüm yakın bize her şey peşinde hangi nerede lan benim qardaş dedi neden hiçəm mən nərdən biləsən niyə dordun ki sən məni ana hər gün vuruyom quru quru qubara xarımım ki bilməm yerinə bədənim hər yor kimi numurunda buraxanda butumu kəndim təşıyım qəlbim irişmi əcellə yarışın dur bir son kəz dinləsən məni bədənim kirli mələk gəlirmi kardeş kader de böyle Ben yazdım ki hadi sen söyle Var mıdır bilmem vardığımdan ağlayan Çoktur bilirim kuyumu da kazan Sevme kızım beni Ben bir serseriyim Esrar ve duman kokarım Ben şarkı türkü bilmem Esrar sararım Kova yaparım Sen bana diskoya gidersin Ben sokağa çıkarım Ellerini verme güzelim Cigara diye tutarım Sen yatağa girerken ben sokakta kalırım. Sen saat onda, ben şafakta kalkarım. Sen parfüm, ben asrar kokarım. Randevum ağzalım, ben o saatte harman olmuşum. Harman olmuşum. Anar tutdum gariban anamdan 20 sene buldu buktum ayaftan. Gülmedi vaktım, gülmedi uktum. Çektim çile dert. Yarın Kimi yaşar hayatı gibi parası e Kimi bulamaz ana ekmek parası Bu nasıl bir düzen döndürdün ya? Adam gibi adam kalmamış ustam. Bir sevim vardı git vardı Garibanız usta kimse bize bakmadı Ana baba sevgisi sokakta kaldı Bir dilim ekmeği üçe böldük ama Kimsenin rızkına bakmadı usta e, Satmadı kaşı dostu üç kuruş uğruna. O yüzden kaybettik şerefsiz dünyada Bize göre değil usta şerefsiz yaşama Ceyhan Prensi Ceyhan 阿灾啊阿灾啊 DJ 演者 DJ 演者